Merhaba. Yapay zeka için işlem birimleri C P U, N P U, G P U, L P U ve T P U'lar. Önce sadece C P U'lar vardı. Yani Central Processing Units, merkezi işlem birimleri. Sonra G P U'lar geldi ve bilgisayarların işletim hızını artırdılar. Aslında bunlar ekran kartlarını hızlandırmak için tasarlanmıştı. Ama başka işler için de uygun oldukları keşfedildi. Özellikle kripto madenciliği onlar sayesinde patlama yaptı. Veri bilimi ve yapay zeka çalışmaları yoğunlaşınca T P U'lar ve L P U'lar geliştirildi. Şimdi de N P U'lar var. Bunlar saniyede yüzlerce trilyon işlem gerçekleştirebilecek. Kısacası yapay zeka çalışmaları sadece yazılım değil, donanım alanında da devrimsel bir gelişme yol açtı. Bu arada kuantum ve ışık işlem birimlerini de sıralarını bekliyorlar. Gelelim bugünün haber başlıklarına. A M D'nin yeni nesil A I dizüstü bilgisayar işlemcilerinin de yeni bir adı var. Hyundai'nin A B D yapımı ilk E V'si vergi kredisine hazır Ioniq beş olacak. Apple'ın yapay zeka dışındaki W D C planları arasında ayarlar ve denetim merkezi yenilemeleri yer alıyor. A M D, Copilot Plus dizüstü bilgisayarlar için Ryzen A I üç yüz C P U'larını tanıttı. Bu araç, desteklenmeyen bilgisayarlar için Windows'un yapay zeka destekli geri çağırma özelliğinin kilidini açar. Daha etkili, çok amaçlı robotlar için bir teknik. Binit, yapay zekayı çöpe taşıyor. A M D, yapay zeka veri merkezleri için C P U, N P U ve G P U stratejisini açıkladı. Nvidia, yapay zeka uygulamalarını dakikalar içinde dağıtabilen çıkarım mikro hizmetlerini tanıtıyor. Bilgisayar üreticileri yapay zekanın kullanıma sunulması için Nvidia Blackwell sistemlerini tanıtıyor. Evet, bugün üç Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.